Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Biraz sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. E, bu videomuzda büyü özü üreteceğiz. E, yaklaşık bin iki yüz yirmi iki üretim, yani elimde iki bin dört yüz kırk dört büyü meyvesi var. Bunun sonucu olarak da üç bin sekiz yüze yakın bir büyü özü elde edeceğiz. E, üretim karları şeyleri burada. Bir de videosunu ben kendim hesaplayacağım. O zaman üretime geçelim. Videomuzu açalım. E, bu arada E, bu kimya kısmında bu işte üretimlerde büyü özü yani üretmenin saatlik geliri çok güzel. E, diğer özlerin saatlik geliri çok düşük ya da zarar. E, onlara pazardan sipariş edeceğim videoyu çekene kadar gelirse e, öyle yapmayı planlıyorum. Kendim craftlayasım yok. Onun yerine onların yağlarını yapsam daha çok para kazanacakmışım gibi bir his var içimde. Bilmiyorum. Bakalım. Ama yine yirmi beş K'yı tamamlamak için olmadı buraya. Kaç K daha lazım vanadium koymam lazım. Bakayım. on dört K daha belki vanadium craftlarım yani sırf o video için. Çünkü titanyumla yapılan e, büyü özlerinin karı çok düşük şu an. Dediğim gibi hepsine bir sipariş atacağım, bakalım gelecek mi? Bütün malzemelerimiz hazır mı? Unutmadan. Hazır. Stellar taşı kullanacağım. E, Mastery olarak abi bir levelde alabilseydim kep alacaktık ama alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi tezgahlarımız burada. Telenor taşını basacağım. Buradan da direkt şöyle gelelim. Üçe tıklayalım. Bunu basacağız. Bunlara basmayacağım. X P'yi basacağım. Yani X P şuradan basılsın. Dur, bunu kendi elimle basarım. Daha garanti olur. Bastık mı? Açalım. Senden basalım. Kaç matris oldum ben şu an? bin sekiz yüz yirmi matris'te craftlayacağım. Sayıları kaçtı? üç, iki, dört, iki. üç, iki, iki, dört. Değil mi? üç, iki, dört, iki aynı. Şöyle level X P'mi de göstereyim videoda. Yarım saat civarı bir süreli. Sonra görüşürüz. Bakalım Master size tekrar göstereyim. bin sekiz yüz yirmi.
Böyle üretime devam ederken de ee, huş karar verdim işte. Bütün hepsini büyü özüyle yani Manus küpü üreteceğiz. yirmi beş K'da da e, total bütün malzeme topladığımda iki yüz elli tane Manus küpü elde etmiş olacağız. Geri kalan titanyumları satacağım, on dört K titanyumu. E, gelen parayla şeyle vanadyum çekip e, hepsini küpe craftlamayı planlıyorum şu anlık. Çünkü diğer malzemeler mesela işte bu güneşin özünü falan yağlarını yapmak, bunu meyvelerden yağ elde etmek, yağ yapmak daha karlı şu an. E, belki totalde kolye yaptığımda daha çok para kazanacağım ama e, meyvemi onu harcamak istemiyorum ya. İşte bakalım. Manos yazdığımızda kolye mesela. Yani iki yüz elli M e, zaten bakayım diğerleri arasında fark değişiyor mu? Yok. Küpe de işte küpe de şu an o civarda. Yani arada yirmi M var adet başı. Peki zaten bu buralar bitecek, siparişler yok. Yine iki yüz elli M'den satarız muhtemelen diye düşünmekteyim. Şöyle bakalım diğerler. Zaten daha çok stok, stok sayılarına da bakarsak e, diğerlerinin stoğu daha fazla. Bir o yüzük. Hmm. Yüzük max fiyatta. Yüzük üretilebilir. Huş toplamam lazım. <clears throat> Huş toplamam gerekiyor yüzük için ama yani bu da titan, şey e, vanadyumlu olduğu için sıkıntı yani. Kemer ve kolye titanyum, küpe ve yüzük vanadyum ile üretiliyor. Kemer e, kemerin kayıt sayısı çok, kolyenin kayıt sayısı kaç? Kolyenin azmış mesela. Kolye de max'a gidebilir. Hmm. Aslında üretilebilir ya. Bir maliyet kar hesaplaması yapmam lazım. Bakalım belki o videoyu çekene kadar ee, Özler gelir. Şey, Özler'e sipariş ettim. Hiç sanmıyorum geleceğini ama elli elli atılıyor çünkü siparişler. Böyle tek tek siparişimizi atalım. Oldu. Aslında bekleyen sipariş sayısı az, belki satarlar. Buradan çekebilirsem çekebildiğim kadarıyla üretiriz. Onun dışında ben yedek olarak yine ne olur ne olmaz vanadyum halledeyim, çözeyim. Ne kadar kalmış? İyi, az kalmış.
Ben yedek olarak bir hazır edeyim. Bir on dört K daha vanadyum. Ben şu an için birazcık daha metal çözücü daha yapmam lazım. Bu ara metal çözücü ama hepsini onu kullanmak da istemiyorum. Siparişle mi alsam? Nerede? on yedi K metal çözücüm var. Yetmez ki, üretmeye de yetmiyor. Ben onu bir şekilde çözeceğim ya. Bir şekilde onun videosunda çözmüş olurum ya. O zamana kadar. Daha çok vaktimiz var. Olmadı videoyu üç dört gün erteleriz. O şekilde ben bir çözüm üretirim onu. Evet. Bitti. seksen üç, üç, üç bin sekiz yüz küsür elde ettik. Yani bu süredeki, e, karakterdeki buff'ları boş harcamak istemediğim için şunu bu depoya koyacağım, ayrı hesaplayacağım. Ben şu ilgi adasına da ürettiklerimizi atalım. Ben materyalleri atalım hemen. Kâr edecek. Bunlar var. Bir fayda etmiyor. Bir tane bu var. Bakayım atladığım bir şey var mı? yirmi bir tane. Hiç sert keskin çıkmamıştı. Ben hesap kısmında da random bir karaktere geçiyorum. Şimdi hesap edecek olursak İlyadası'nı attıydık. Burada e, yan droplardan yirmi M ortalama olarak almışız. yirmi küsür. Onun dışında kaç adet üretmişiz? Bakalım hemen şuradan. üç bin sekiz yüz seksen altı adet üretmişiz. Bunun tanesi dört yüz elli K. üç bin sekiz yüz seksen altı altı çarpı dört yüz elli K. bir B yedi yüz kırk yedi yüz elli M, bir B yedi yüz elli M artı yirmi M. Ee, ben bunu pazara satmayacağım için direkt benim için yirmi dakikalık sonuçtu. bir B bir B yedi yüz altmış sekiz M. Ee, vergisini almayacağım, dediğim gibi markete satmıyorum. Biz de maliyet olarak da hemen sitemizden bakalım. Şurada maliyet olarak da dokuz yüz yetmiş sekiz M diyor. Ee, burada ayarlamalarını yaptıktan sonra dokuz yüz yetmiş sekiz M maliyetimiz var. Eksi dokuz yüz yetmiş sekiz M, dur bir saniye. Eksi dokuz yüz yetmiş sekiz M. Sonuç olarak da bize yirmi dakikada yedi yüz doksan M kar kalıyor. Vergi alsaydık muhtemelen bu kar dört yüz yetmiş dört yüz kırk M civarına düşecekti. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz artık inşallah Manos üretimi olur. Olmasa da e, cesaret yağı üretimi videosu olabilir. Doğa meyvesi stoğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ikisinden biri olacak muhtemelen. Bir saat doğa meyvesini üretmeyi planlıyorum. Cesaret yağını çevirip.
Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.